Evet arkadaşlar, e, yeni bir video ile daha beraberiz. Hadi bakalım arkadaşlar, kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Darkseid.
Darkseid versus şey yapıyoruz arkadaşlar, Hellboy.
Hellboy.
Hadi bakalım Hellboy ile kapışalım. Bakalım Hellboy mu yoksa Darkseid mı kazanacak?
Fighters approaching Fortress of Solitude.
Tahminleri arkadaşlar şimdiden alalım, videoyu bir durdurun, tamam mı? Hellboy alt patlarla geliyor.
I may scheme, worm, but I never cheat.
Eh, gerçi Darkseid'in fazla kombosu yoktu diye biliyorum arkadaşlar.
Telling me this why? So you know that your death comes fairly.
Begin.
Oha. Anca elektrik atıyoruz ha. Aa, tutturmuyor. Hellboy'a bak. Kendini bana bir yakalatsa. Oğlum tutamadım ki. Oy. Hellboy'a bakın. Bir büyü bile yaptırtmadı bana. La oğlum bir bırak la, bir sal beni, bir sal, bir sal da ben sana günü göstereceğim.
I ain't cutting you any slack.
Dur, kombana bakacağım. Oo, kafamda bak ya, silah çekmek oluyor mu hiç? Of ya, çok kötü dayak yiyorum arkadaşlar. Ya abi neden ikinci vuramıyorum ki? Vallahi Hellboy işim içimden geçti benim.
Neither man nor God can stop me.
Hellboy işimi bitirecek benim. Vallahi içimi bitirecek ama. Of, tek attı bana ya. Tam combo çekiyordum.
Hellboy wins.
Çok sinirlendirdin beni Hellboy. Vay. Rövanş maçını da yapalım da. Çok pis dayak yedim ya. İnanamıyorum kendime. Normalde dayak yemezdim ama.
Embrace anti-life and be whole.
Darkseid pek ellerini kullanmayı sevmiyor belli ki.
I've had about enough of this crap. Those without faith are condemned.
Begin.
Şimdi ee, S D J, S D I, S I. Arkadaşlar S D J, S D I, S I. İşte bu ya. İşte bu. Bayıldım. <laughs> Ama beni yakalarsa Hellboy çok kötü benzetecek. Oğlum çok güzel combo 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 combo. Hayır. Hayır, yakala şunu. Abi Hellboy yakalatmıyor ki kendini bana. Şöyle.
<laughs> Çok pis combo çekiyor bana. Oha ya, oha ya. Bir bırak da combo çekeyim. Bırak.
Witness how a true god battles.
Kızartma makinesi ayağınıza geldi. Oğlum bir bırak, bir bırak da döveyim seni ya.
You need a sleep here, pal.
Oy, oy he. Vallahi bu sefer combo çekebilirsem var ya, çok güzel olacak da. Niye çekmedi? Ya yapma şunu ya. Gözlerinden ne ateş çıkartıyorsun. Hellboy bir çaktı abi, ağzımı burnumu dağıttı. La abi yapma şunu. Bak ya, o kadar da büyü yaptık, arkasından dolanalım ama. <laughs> Yenildik arkadaşlar.
Hellboy wins.
Vallahi yapacak bir şey yok. Yeni karşılaşma yapalım o zaman. Ee, bu videodan sonra Hellboy'u seçelim arkadaşlar. Bir de Darkseid'e karşı bakalım. Hadi bakalım.